Merhaba arkadaşlar, Peker gayrimenkul durumuna bakacağız. Birkaç gündür dikkatimi çekiyor. Daha doğrusu bu bayağı bir primlendi hisse. Aşağı doğru indiriyorlar bunu. <clears throat> Birkaç gün taban taban yiyince dikkatimi çekti. Bir bakayım diye. Ya bildiğin fonete benziyor ya bu. Yani bu fonet gibi bir şey. Bakın aynı kaldırmışlar, götürmüşler, aşağı çakıyor. Bir ortaklığı var mı? Pek bir bilgim yok ama. Daha doğrusu daha düşmeye yeni başlamış. Bakın daha tam düşmemiş. Siz zannediyorsunuz şimdi düştü. İşte şuradan işte %40, %48 düştü, %50 düştü <clears throat> diyorsunuz. Ama daha tam düşmedi. <clears throat> Daha bu başlangıç. Ha ne olur? Desteklerine gelmiş. Desteklerinin tepki yapar. Ondan sonra tekrardan aşağı yavaşlar biraz. Aşağı gelmesi yavaşlar. Başka bir şey değişmez. Bakalım bir neleri var. Hemen altı destek. Hatta hemen altı. Ondan sonra bakayım bir. Şöyle haftalık bazda bakıyorum bilerek. Yani hemen altı destek. Hafif aşağı sarkar. %2'si destek. Yazalım. <clears throat> %2. Oradan sonra şurası var. Tabi bura biraz böyle aşağı doğru sarkabilir. Bura bakın. Şurada çizgiler var bakın. Direnç direnç. Destek destek. Şu an tam tersi oluyor. <clears throat> %9. <clears throat> Yani %9. Hatta %10. Hatta %10 diyelim biz buna. %10. <clears throat> Başka nerede desteği var? %17. %22. %22. %26,5. %32. Bakın buralardan bir yerden döner ama şöyle tabi bura tepki alır aşağı düşer. Tepki alır aşağı düşer.
Yani ama buralara gelebilir. Hatta manipüle kısmında var. Biraz da aşağıda. Ya şu an trendine girmiş aslında. Şu bant aralığında bakın. Bu hisse bu bant aralığında. Bir de şurada bir aşağıda bir manipüle kısmı var bu hissenin. Normalde şu an bandına girmiş. Ha, bandında primli. Bandında primli, yukarıda hafif hafif geliyor. Desteklerine yanaşmış. Küçük bir tepki yapar. Düşerse tekrar düşmeye devam eder. Yani genelde böyle hisselerde küçük tepki yapıyor. Ondan sonra daha da aşağı geliyorlar. Yani gel gel yapıyorlar. Kandırmaca, tuzak. Tuzağa düşmeyin. Ne dedik? %32 dedik. %37. Abi biraz aşağıda %38. Şu ne? Şurada var. Şöyle. %62. Ben bu hisse manipüleye uğrarsa %85, %80, yani %80, %80'e kadar düşer. Ha, ucuz olmuş oluyor. Şimdi buralar ucuz. Şimdi buralar ucuz olmuş oluyor. Hatta şöyle bakalım. Şurada ne var? Aynen %60, %60. Bakın bura çok sağlam. Yukarıda da var. Bura çok sağlam. Ama gelirse şuralara gelir bakın. Buralara gelir. %70, %80. Tekrar bakmak lazım orada. Ama gelebilir. İlla gelir demiyorum bakın. Gelebilir. Daha yeni trendine girmiş. Trendine girmiş. Desteğe yaklaşmış. Buradan hafif bir tepki yapabilir. Tepki yapmasa daha aşağı gelir. Yani buradan tepki yapar. Eğer buradan tepki yapmasa buradan tepki yapar. Biraz aşağısının tepki yapar. Ha, buradan tepki yapar. Aşağı gelmeye başlarsa daha da aşağı çekerler. Standart öyle oluyor. Şuralara geldikten sonra bakın %38, %40, %50'ye geldikten sonra ucuz olmuş oluyor. Trendinde ucuz. Ha, bunun aşağısı ise trendinden daha da ucuz olmuş oluyor. Piyasa değerinin altında olmuş oluyor. Şimdi yukarıda yüzde ne yapar? Yukarıda tekrar tepki alırsa, dur şöyle. Buradan tepki alırsa yüzde, yani hafif aşağı sarkıp yarın büyük ihtimal yarın hafif bir aşağı sarkıp tepki yaptırırlarsa oradan tepki yaptırabilirler. Bir taban yapıp tabandan kaldırabilirler. %7'si var. Eğer buradan direkt kalkarsa %7'si var. Ondan sonra %20'si var. Yani şu an görünen o. Daha çünkü operasyondan yeni çıkmış. Yani yeni bitirmişler operasyonu. Aşağı doğru çekiyorlar.
Şimdi gelelim durumuna. TL bazlı söylüyorum arkadaşlar. Şimdi eğer buradan tepki yaparsa ilk yukarıya vereyim. Eğer buradan tepki yaparsa %7. Tam %7 tutturalım. 20 TL 75 kuruş. 20 TL 75 kuruş. Bir de %20'si var. Bunları yapabilir. Bu seviyeden yaptırırlarsa. Bu noktadan. Bunun altını çizeyim. 23 TL 25 kuruş. 23 TL 25 kuruş. Şimdi aşağıya bir söyleyelim arkadaşlar. Bakalım aşağıda neleri var. %2. %2. 18.90 19 lirası var. 19 lira. 6 hemen destek. %10. %10. 17 TL 40 kuruş. 17 TL 40 kuruş. %17. 16 TL. %22. Ben bu verdiğim rakamlar tepki yapma yerleri. 15 TL 10 kuruş. %26,5. %26,5. 14,25 14 TL 25 kuruş. %32. Yavaş yavaş bakın buraya geldiği zaman ucuzlamaya başlıyor. 13 TL 15 kuruş. Hatta direkt 13 lira yazalım biz bunu. 13 TL. 13 liraya kadar bakmak lazım. 13 liraya kadar önlem almak lazım. %38. Buralarda biraz düşme yavaşlayabilir.
12 lira. %62. Bakın buraya geldiği zaman daha da ucuz oluyor. %38 aşağısı demek yani piyasa değerine göre ucuzlamış oluyor. Ondan sonraları bakalım. Ondan sonrası manipüle kısmına geliyor. Bakın. Yani piyasa değerinin altına çekiyorlar. Bakın. Piyasa değerinin altına çekiyorlar. Ya da %50'si bile var ya. %50'yi de yazalım. %38, %50. Hı. Onu göz ardı etmişiz. Bakalım. Göz ardı etmişiz. Burada da desteği var. <clears throat> %38, %50. 9.60. 9 TL 80 kuruş, hatta 9 TL. Dur tam alalım ya. Yanlış olmasın. Tam da alamıyoruz. 9,5 lira ya. 9,5 lira. 9,5 lirası var. <clears throat> %62. Bunu düz 7,5 diyorum. Küsuratı var ya 30 kuruş, 37 kuruş. Direkt 7,5 lira diyorum. Tekrar bakarız. %80. Burada artık yani ucuz olmuş oluyor. Ben perişan etmiş oluyor. Gelmez zannetmiyorum. Buraya şöyle söyleyeyim. Buraya çok uzun sürebilir gelmesi. Ama yine de görünüyor. Hemen getirmeyebilirler buraya. Şöyle yaparlar. Ya tutup bunu çekerler. Bakın 19.35 TL'den tutarlar, 16'ya getirirler. 16'dan bir tepki yaptılar, 14'e getirirler. 14'ten tepki yaptılar, 12'ye getirirler. 12'den tepki yaptırırlar. Yavaş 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 yavaş. Yani 4 lira diyelim biz bunu. 4 liraya kadar dikkat etmek lazım. Bakın TL bazında da şimdi 4 lirayı neden diyorum bakın. Bak görüyor musun? TL bazında da ben buraları gösteriyor. Buraya gelebilir diyor. Ha bunun altına gelmez. Bunun altına gelmez. Ama buralara gelebilir.
Onun altına gelmez. Baksanıza yani gösteriyor yani. Ama şu %60 ya, %50, %60 buralara önlem almak lazım. Ondan sonrasını çok çekmezler. Çekerler, çok zor çekerler. Çok piyasa çok kötü olması lazım ki anca o şekilde. Uzun sürebilir ha şura. Ha, hemen kaldırırlar ama. Hemen kaldırırlar buraya çekerlerse. Peker gayrimenkulünde durum bu arkadaşlar. TL bazında da size ilettim ne kadar olduğunu. Nereleri var, nereleri yok diye. Ya normalde bu hisse 23 lirayla 10 lira arası diyebiliriz yani. 10 lira. Aynen. 12 lira, 10 lira o civarlarda. Piyasası bu. Bilginiz olsun. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz abone olmanızı rica ederim. Hayırlı günler.